Geliyorum Emine. Oo, hatıra orada. Evet. Tevfik Kut Ortaokulu'ndayız. Müdürümüz İbrahim Demirok bütün okul mezunlarını çalıştırıyor. Avşa Adası'ndan geldim.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Daha gelir gelmez hemen canlı yayına başladık. Eyüp niye öyle gözlük taktı? Kani Karaca gibi. Eyüp niye öyle Kani Karaca gibi şey taktın gözlük?
Aynı yere bağlı. Aynı hizaya. Kapıya takılmıyor değil mi?
İyi abi. Geldirebildiğin kadar geldir işte.
Selamünaleyküm. Niye öyle? Ne düşünüyorsunuz öyle ya?
Olmayan milyarlara hoş geldin.
Hoş bulduk.
İhtiyar hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk.
Sen gidiyor musun?
Ben gitmiyorum, geldim. Ne yapıyorsun, iyisin Yaşar abi?
Sen nasılsın?
İyi de çalıştın mı yoksa ondan mı yoruldun?
Herhalde.
Vallahi hiç yayında yapmıyorsunuz ya. Gören siz hiçbir şey yapmıyor zannedecek burada.
Sen ya, seni bekledik o iş için seni bekledik.
Allah razı olsun ya.
O kadar işte sen yap.
Hakkınız ödenmez, seyretsinler bak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Hamdolsun iyiyim abim. Sen nasılsın?
Şükür Allah'a hamdolsun.
İyi gördüm maşallah seni.
İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz. Avşa'da yaşıyoruz ya.
Aman aman.
Temiz hava, bol gıda.
Sen yaşıyorsun kardeşim avşaları.
Yani. <laughs>
İbrahim abiden küçüksün, İbrahim abi diyorsun.
O saygıdan ileri.
Sen öyle şeylerden anlamazsın.
Ben bunu dövebilir miyim? Yani gene babaanne olduğumu hatırlatıyor. Yaşlısın demeyi hatırlatıyor bana.
Aynen, aynen öyle. Aynen.
Ben miyim lan?
Yani beni hep yerden yere vuruyor.
Ali idare edeceksin. İyisin. Bir yaramazlık yok.
Çok şükür hamdolsun bir yaramazlık yok.
Allah iyilikler versin. Allah iyilikler versin. İyi bakalım. Etkinliğimize hazırlanıyoruz.
Aslında böyle düzgün aslında. Böyle de düzgün.
Vallahi tam orta oldu iyi.
Bence de.
Vallahi tam orta oldu bak.
Arzu bir dakika. Öbür türlü yapın.
Ayarlasam
Evet. Tevfik Kut Ortaokulu bahçesinden yarınki etkinlik için hazırlıklar tamamlanıyor. Nişanca Mahallesi Muhtarı Zübeyir İyiltap bize belediyeden masaları ve sandalyeleri tedarik etti. Okul mezunlarımız gördüğünüz gibi birlik, beraberlik içinde bizleri 45 yıl öncesine götürmek için canı gönülden büyük bir feragatla çalışıyor. Kazım sen misin? Evet, Tevfik Kut Ortaokulu'nun Atatürk'ü. Kazım, hoş bulduk. Bir hoş geldin bile demiyorsun ya.
Vallahi şimdi sesini duydum İbrahim. Ne ikram edeyim?
Allah razı olsun. Ne olursa.
Gel.
Vallahi 10.30'dan beri yoldayım.
Gel, çayımız var.
Gemide geç kaldı. Dur şu bir çekim yapayım. Şöyle bir göstereyim şurayı. Hiç göstermiyorsunuz, çalışıyorsunuz buraları ya.
Evet. Ben burada oturuyordum. Evet, şu caminin yanında bir daha söyleyeyim. İlkokul 1'e giderken benim oturduğum yer burası. Buradan minibüslere ceviz atardım. Üst kattan daha doğrusu terasa çıkar ceviz atardım ve buradan da aşağı sarkınırdım. Çarşaf tutarlardı beni düşecek diye ödleri patlardı mahalleli büyüklerimizin. Tam caminin yanında. Muhsine İbrahim <coughs> Hatun Paşa Camii'nin yanında oturuyordum. Burası İbrahim Paşa Yokuşu biliyorsunuz. Tevfik Kut Ortaokulu'nun Beyazıt minibüsleri nerede? Evet, yarınki etkinliğimiz için demin de söylediğim gibi Emine Sevinç Hanım geliyor. Vallahi bayağı yoruldunuz ya.
Kurtuluş da geldi.
He.
Oğlanla geldiler.
Bir tür sanat müziği şeyi daha var. Klasik müzik söyleyen bir üyemiz daha var. Bakalım.
Öyle mi?
O da geliyor. Onu da kandırabilirsek. Haberi yok gerçi de. Bilmiyoruz, bakalım işte yarın müzik düzenine kadar rica ederiz.
Çok iyi olacak.
Allah iyi ya, hep beraber baksana. Ben böyle burada olduğunuzu bilmiyordum ya. Yani resimler geldi, sadece masanın resimleri geldi. Bak benim olmadığım belli oluyor.
Resim çeken olmadı. Evet, aynen öyle. Bir kısmı gitti.
Abi yövmiye kaç para alıyorsunuz?
Biz iyi kazandık.
Gönülleri kazanalım, o bizim en büyük kazancımız.
Yeter diyorsun ha.
Çekiyor musunuz yoksa?
Tabii canlı yayındayız şu an, gruptayız.
Yok, benim için sakıncası
Yok.
Gönülleri kazansak yeter.
İnşallah. İnşallah.
Yani.
Abi buraya pankart asmak yasak.
Eyüp ortalayalım, ona göre ayarlayalım.
Bizim şimdi yarın
Abi sen gözcülük yap. Pankart asıyoruz ya. 12 Eylül öncesi.
Hoş bulduk. Ne haber? Ne yapıyorsun?
Pankartla uğraşıyordum.
İyisin.
Burada bir tane jurnalci olabilir.
Estağfurullah ya.
Dikkat edelim.
Girişler buradan mı olacak yarın müdürüm? Girişler buradan mı olacak? Yukarısı kapalı değil mi? Buradan araçlar karşıya park edecek.
Aynen. Aynen.
Evet, gelenler otomobillerini karşıya park edecek. Ücretsiz otopark. Ben bir içeriği de bir... Evet, biraz da içeriği ben şey yapayım ama. Abi bir geleyim de siz, ben hiç çalışmadım, dur. Benim işim bu işte.
Sana iş vereyim o zaman. Bak şuraya bayrak as.
Asarım, dur.
6 metre bayrakla Atatürk asacağım.
Vallahi.
Evet.
Ben bu ekibe yaptırırım onu, sen merak etme. <laughs> Evet, hoş geldiniz. Görüyorsunuz 50'ye yakın kişi 45 yıl önceki maziyi <coughs> yaşatmak için canı gönülden uğraşıyor. Bu bir gönül işi. Grup üyelerimizden, yönetim kurulu üyelerimizden, müdürümüz ve öğretmenlere, okulun öğretmenleri, herkesin bu etkinlikte büyük çaba ve emeği var.
Abi merdiven şeyi var. Sıkıntı yok merdiven. Halatlarla bağlı bunlar. Bunlar da ha, orada. O zaman ben tutarım ben.
Şeyler içeride mi? Öğretmenlere de şey yapalım. Gel. Öğretmenler içeride değil mi? Panolar. Ha, onları da yapalım, gösterelim de.
Resimler mi? Hı hı. İçeride.
Yani gelenler.
Yapmışlar. Elbiseler geldi, elbiseler asıldı. Fiyat belirledik hepsini.
He.
Hepsi düzeltildi orada.
Tamam.
Sonra çıkarılacak yani.
Saat kaçtan beri çalışıyorsunuz böyle?
Vallahi
Şunu ben bir kapatayım bir daha.